Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, cehennem azabından korunmak için ettiği dua. Rabbena esrif anna azâbe cehenneme, inne azâbeha kâne garâmâ. Üç kez okuyarak paylaş, birçok kişinin okumasına vesile ol. Furkan Suresi yirmi beşinci altmış beşinci ayet. Onlar derler ki, Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzaklaştır. Şüphesiz onun azabı sürekli ve dayanılmazdır. Bu ayet, Rahman'ın kullarının, yani salih müminlerin duasıdır. Cehennem azabının geçici değil, sürekli ve yakıcı olduğuna dikkat çeker. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an'daki bu tür duaları sıkça okumuş ve ümmetine tavsiye etmiştir. Fakat metnin kendisi ayettir, hadis değildir.